Aşk Ebruli. Bu hikaye gerçek bir aşk mektubundan alıntıdır. İçime doğdun birden, yüreğime düştün, damladın yüreğinden yüreğime. Az önce az önceydi. Aslında hep korkardım. Bir gün, bir yıldız kayarken, ya ben, ona yetişemezsem veya dileğimi unutursam, ya da dileyecek bir düşüm yokken, bir yıldız kayarsa diye. Ama senken dileğim, seni dilemişken, bir yıldız tuttum, bir dilek kaydı. Bir kumsal düşledim o an ve bir aşk çizdim. Aşkın, Ebruli yürek kumsalı. Sular, zülaliyle habire vuruyor kıyıya. Her vuruşta da bir parça yontup götürüyor kayalardan. Kayalar eksiliyor. Yüreğimizin kayaları eksilen ve aşınan. Direngenleştirmek için ne acılar, ne sevinçler kattığımız yürek kayalarımız aşınmakta olan. Korunaksız kalıyoruz adeta. Ama kumsala vuran her dalga, yığınlarla da kum tanesi getiriyor beraberinde, çoğalıyoruz. Yüreğimizin kayalarından ufalanan parçaların taneleri belki de geri dönenlerden bazıları. Belki de onarmak için bu geri geliş. Ebruli kumsalda ışıltılı, sedefli kum parçacıklarının kristalinde bir onarış. Doğanın yıkıp yapıcılığı sanki bu. Ve yüreğin sularının sarışı, sevdiklerini eksiltmelerden çok, çoğaltmalar için yürek kumsalını. Suyu kumdan, kumu kumsaldan, kumsalı sudan ayırabilmek mümkün mü zaten? Seviyorum, o halde seni. Sonra bir yürek düşündüm ve bir çadır örüldü düşlerimin önünde, gördüm. Bir koza gibi örüldü. Yüreğin çadırı. Kumsalın tam ortasında. İçinde sakınıp saklanılan sevgiler, düşler, umutlar, sevgililer. Aşk bir kumsalsa diye düşündüm, yürek onun çadırı olsa gerek. Yüreğin çadırına girdi mi insan, en güvenli ve en güzel yerindedir evrenin ve o evrendeki kendisinin. Çünkü ne kadar kendimizsek, ne kadar yüreğimizceysek ve ne kadar yüreğimizdensek, mutlu olur ve mutlu ederiz. Kendinden uzağa düştü mü insan, arar durur, yollara düşer, kendinin izini sürer.
İz ize eklenir, ama bitmez yol, varılmaz menzile bir türlü. Oysa insan, yüreğinin çadırında olsa hep olabilse. Kavlar dolusu mutluluk meyleri sunacaktır sakiler. Aşk şiir olduğunda, kelimeleri bahar olacaktır çadırın. Bir yaprak titreyişinde, keman notaları gibi, aşka esecektir yürek. Bilinmez bir iklimde, bir beşinci mevsim valsinde uzanacaktır eller birbirine, yürek yüreğe. Camdan deniz kabuklarının, yüreğime batışının acısıyla irkildim bir anda. Özlem, kömür parçaları arasındaki bir cam kırığıdır ya sanki, parlar durur kara tozlar arasında. O parladıkça acır canımız, acıdıkça canımız, daha çok severiz. Acıttığı kadar değerlidir bir şeyler bence, bir şeyleri değerli kılan, anlamlı kılan acısallığının yoğunluğudur, bizi mutlu eden şeylere pek değer vermiyoruz sanki. Ve aşk, bu sebeple bunca değerli ve tatlı geliyor olmalı. Aşkı tatlı yapan da, bu acı yanının çokluğudur aslında. Aşkın çoğu acıdır zaten. Canım acıdıkça ve cam kırıkları özlemini kanattıkça, özlüyorum seni. Sözler gönlün ortasında oturur, aşk sözün ortasında. Mutluluk uçuruma ses atmaktır ve yürek o sesi tutar. Ben, aşkın sesini attım uçuruma ve yüreğin, yüreğimin ortasında tuttu o sesi. Ses bizim artık, gönlümüzün ortasında. Peki ya bir gün gelir de, özlemezsem seni, özlemezsen beni, biterse aşkın yüreğimdeki acıtmaları. O zaman, bir uçurtmadan inip, bir gemiye mi bineceğiz dersin? Usul usul ilerleyen bir gemi ve bir limana mı varacağız? Limanın dingin ve güvenli sularına mı sığınacak aşkın sevgi çocuğu? Aşk uçurtmada mı kalacak? Aşk bir kumsalsa, yürek çadırıdır onun. Martılar elleri, deniz fenerleri gözleridir. Ebruli, rengidir sularının. Sular sözleridir, yıldızlara yansıdıkça. Deniz kabukları özlemidir. Kumlarsa düşleridir aşkın. Aşk Ebruli'dir. Bu mektup, masalımızın sokaklarından Ebruli bir uçurtmadır, sana uçurduğum, seninle uçurduğum.
Ipsiz bir uçurtma. Seni seviyorum demek için, daima. Yeniden ve yine merhaba. Yıllar geçse de. 1942 yılında, soğuk bir kış gününde Nazi toplama kampının içinde genç bir asker, dikenli tellerin ardından genç bir kızın geçtiğini görür. Kız da aynı şekilde genci görünce heyecanlanır. Duygularını ifade etmek çabasıyla, çitin üzerinden kırmızı bir elma atar. Bu o şartlardaki bir asker için bir hayat, bir umut ve sevgi işareti anlamına gelmektedir ve mutlu olur. Genç adam, genç kızın uzattığı elmayı alır. Parlak bir ışık onun karanlığına değmiştir. Ertesi gün, bu genç kızı yeniden görmeyi umut etmenin bile çılgınca olduğunu düşünmesine rağmen, çitin ötesine bakmaktan kendini alamaz. Dikenli tellerin öteki yanındaki genç kız ise, kendisini bu denli heyecanlandıran yüzü yeniden görmeyi arzular. Elinde elma ile koşarak çitin kenarına gelir. Tipi ve dondurucu havaya rağmen kız, elmayı dikenli tellerin üstünden uzattığında, kalbi bir kez daha sıcak duygularla dolar. Bu sahne birkaç gün boyunca tekrarlanır. Sadece bir an ve sadece birkaç kelime edebilmek için bile olsa birbirlerini görmek için sabırsızlanırlar. Bu anlık karşılaşmanın sonuncusunda, genç asker üzgün bir yüz ifadesi ve titreyen sesiyle: "Yarın bana elma getirme, burada olmayacağım. Beni başka bir kampa gönderiyorlar," der ve geri dönüp vedalaşamayacak kadar buruk bir şekilde uzaklaşır. O günden itibaren, kederli anlarında o tatlı kızın görüntüsü gözlerinde canlanır. Gözleri, sözleri, nezaketi, saflığı, utangaç yüz ifadesi. Genç adamın tüm ailesi savaşta ölmüştür. Tanıdığı hayat bütünüyle yok olmuş, sadece bu bir tek anı canlı kalarak kendisine umut vermeyi sürdürmüştü. 1957 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde, her ikisi de göçmen olan, fakat birbirlerini tanımayan iki yetişkin, arkadaşları aracılığı ile tanışırlar. "Savaş sırasında neredeydiniz?" diye sorar kadın. "Almanya'da bir toplama kampındaydım," diye yanıtlar adam. Kadın tatlı bir tebessümle bir an uzaklara dalar ve daha sonra: "Toplama kampındaki bir gence elma attığımı anımsıyorum. Birkaç gün hep aynı yerden çitin öteki yanındaki askerle konuşur, bakışırdık.
Sonra o gitti. Ama ben onu hiç unutamadım. Hep sevdim. Çok sevdim. Adam şaşkınlıkla sorar. Bir gün o genç sana artık elma getirme, çünkü başka bir kampa gönderiliyorum, dedi mi? Kadın iyice şaşırmış bir ses tonu ile. Evet. Ama siz bunu nereden biliyorsunuz? Diye sorar. Adam kadının gözlerinin içine bakarak. O genç asker bendim. Yıllarca hep düşündüm, hep o güzel birkaç günün anısıyla doldurdum düşlerimi. Benimle evlenir misin? 1996 yılında Sevgililer Günü'nde, Oprah Winfrey televizyon şovunun çekimlerinde, aynı adam 40 yıllık eşine duyduğu sevgiyi bir kez daha milyonlar önünde anlattı. Aşk Ebruli. Bu hikaye gerçek bir aşk mektubundan alıntıdır. İçime doğdun birden, yüreğime düştün, damladın yüreğinden yüreğime. Az önce az önceydi. Aslında hep korkardım. Bir gün, bir yıldız kayarken, ya ben ona yetişemezsem veya dileğimi unutursam, ya da dileyecek bir düşüm yokken, bir yıldız kayarsa diye. Ama senken dileğim, seni dilemişken, bir yıldız tuttum, bir dilek kaydı. Bir kumsal düşledim o an ve bir aşk çizdim. Aşkın, Ebruli yürek kumsalı. Sular, zülaliyle habire vuruyor kıyıya. Her vuruşta da bir parça yontup götürüyor kayalardan. Kayalar eksiliyor. Yüreğimizin kayaları eksilen ve aşınan. Direngenleştirmek için ne acılar, ne sevinçler kattığımız yürek kayalarımız aşınmakta olan. Korunaksız kalıyoruz adeta. Ama kumsala vuran her dalga, yığınlarla da kum tanesi getiriyor beraberinde, çoğalıyoruz. Yüreğimizin kayalarından ufalanan parçaların taneleri belki de geri dönenlerden bazıları. Belki de onarmak için bu geri geliş. Ebruli kumsalda ışıltılı, sedefli kum parçacıklarının kristalinde bir onarış. Doğanın yıkıp yapıcılığı sanki bu. Ve yüreğin sularının sarışı, sevdiklerini eksiltmelerden çok, çoğaltmalar için yürek kumsalını. Suyu kumdan, kumu kumsaldan, kumsalı sudan ayırabilmek mümkün mü zaten? Seviyorum, o halde seni.
Sonra bir yürek düşündüm ve bir çadır örüldü düşlerimin önünde, gördüm. Bir koza gibi örüldü. Yüreğin çadırı. Kumsalın tam ortasında. İçinde sakınıp saklanılan sevgiler, düşler, umutlar, sevgililer. Aşk bir kumsalsa diye düşündüm, yürek onun çadırı olsa gerek. Yüreğin çadırına girdi mi insan, en güvenli ve en güzel yerindedir evrenin ve o evrendeki kendisinin. Çünkü ne kadar kendimizsek, ne kadar yüreğimizceysek ve ne kadar yüreğimizdensek, mutlu olur ve mutlu ederiz. Kendinden uzağa düştü mü insan, arar durur, yollara düşer, kendinin izini sürer. İz ize eklenir ama bitmez yol, varılmaz menzile bir türlü. Oysa insan, yüreğinin çadırında olsa hep olabilse. Kavlar dolusu mutluluk meyleri sunacaktır sakiler. Aşk şiir olduğunda, kelimeleri bahar olacaktır çadırın. Bir yaprak titreyişinde, keman notaları gibi, aşka esecektir yürek. Bilinmez bir iklimde, bir beşinci mevsim valsinde uzanacaktır eller birbirine, yürek yüreğe. Camdan deniz kabuklarının, yüreğime batışının acısıyla irkildim bir anda. Özlem, kömür parçaları arasındaki bir cam kırığıdır ya sanki, parlar durur kara tozlar arasında. O parladıkça acır canımız, acıdıkça canımız, daha çok severiz. Acıttığı kadar değerlidir bir şeyler bence, bir şeyleri değerli kılan, anlamlı kılan acısallığının yoğunluğudur, bizi mutlu eden şeylere pek değer vermiyoruz sanki. Ve aşk, bu sebeple bunca değerli ve tatlı geliyor olmalı. Aşkı tatlı yapan da, bu acı yanının çokluğudur aslında. Aşkın çoğu acıdır zaten. Canım acıdıkça ve cam kırıkları özlemini kanattıkça, özlüyorum seni. Sözler gönlün ortasında oturur, aşk sözün ortasında. Mutluluk uçuruma ses atmaktır ve yürek o sesi tutar. Ben, aşkın sesini attım uçuruma ve yüreğin, yüreğimin ortasında tuttu o sesi. Ses bizim artık, gönlümüzün ortasında. Peki ya bir gün gelir de, özlemezsem seni, özlemezsen beni, biterse aşkın yüreğimdeki acıtmaları. O zaman, bir uçurtmadan inip, bir gemiye mi bineceğiz dersin? Usul usul ilerleyen bir gemi ve bir limana mı varacağız? Limanın dingin ve güvenli sularına mı sığınacak aşkın sevgi çocuğu? Aşk uçurtmada mı kalacak?
Aşk bir kumsalsa, yürek çadırıdır onun. Martılar elleri, deniz fenerleri gözleridir. Ebruli, rengidir sularının. Sular sözleridir, yıldızlara yansıdıkça. Deniz kabukları özlemidir. Kumlarsa düşleridir aşkın. Aşk Ebruli'dir. Bu mektup, masalımızın sokaklarından Ebruli bir uçurtmadır. Sana uçurduğum, seninle uçurduğum. İpsiz bir uçurtma. Seni seviyorum demek için, daima. Yeniden ve yine merhaba. Yıllar geçse de. 1942 yılında, soğuk bir kış gününde Nazi toplama kampının içinde genç bir asker, dikenli tellerin ardından genç bir kızın geçtiğini görür. Kız da aynı şekilde genci görünce heyecanlanır. Duygularını ifade etmek çabasıyla, çitin üzerinden kırmızı bir elma atar. Bu o şartlardaki bir asker için bir hayat, bir umut ve sevgi işareti anlamına gelmektedir ve mutlu olur. Genç adam, genç kızın uzattığı elmayı alır. Parlak bir ışık onun karanlığına değmiştir. Ertesi gün, bu genç kızı yeniden görmeyi umut etmenin bile çılgınca olduğunu düşünmesine rağmen, çitin ötesine bakmaktan kendini alamaz. Dikenli tellerin öteki yanındaki genç kız ise, kendisini bu denli heyecanlandıran yüzü yeniden görmeyi arzular. Elinde elma ile koşarak çitin kenarına gelir. Tipi ve dondurucu havaya rağmen kız, elmayı dikenli tellerin üstünden uzattığında, kalbi bir kez daha sıcak duygularla dolar. Bu sahne birkaç gün boyunca tekrarlanır. Sadece bir an ve sadece birkaç kelime edebilmek için bile olsa birbirlerini görmek için sabırsızlanırlar. Bu anlık karşılaşmanın sonuncusunda, genç asker üzgün bir yüz ifadesi ve titreyen sesiyle: "Yarın bana elma getirme, burada olmayacağım. Beni başka bir kampa gönderiyorlar," der ve geri dönüp vedalaşamayacak kadar buruk bir şekilde uzaklaşır. O günden itibaren, kederli anlarında o tatlı kızın görüntüsü gözlerinde canlanır. Gözleri, sözleri, nezaketi, saflığı, utangaç yüz ifadesi. Genç adamın tüm ailesi savaşta ölmüştür. Tanıdığı hayat bütünüyle yok olmuş, sadece bu bir tek anı canlı kalarak kendisine umut vermeyi sürdürmüştü.
1957 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde, her ikisi de göçmen olan, fakat birbirlerini tanımayan iki yetişkin, arkadaşları aracılığı ile tanışırlar. Savaş sırasında neredeydiniz? Diye sorar kadın. Almanya'da bir toplama kampındaydım diye yanıtlar adam. Kadın tatlı bir tebessümle bir an uzaklara dalar ve daha sonra. Toplama kampındaki bir gence elma attığımı anımsıyorum. Birkaç gün hep aynı yerden çitin öteki yanındaki askerle konuşur, bakışırdık. Sonra o gitti. Ama ben onu hiç unutamadım. Hep sevdim. Çok sevdim. Adam şaşkınlıkla sorar. Bir gün o genç sana artık elma getirme, çünkü başka bir kampa gönderiliyorum, dedi mi? Kadın iyice şaşırmış bir ses tonu ile. Evet. Ama siz bunu nereden biliyorsunuz? Diye sorar. Adam kadının gözlerinin içine bakarak. O genç asker bendim. Yıllarca hep düşündüm, hep o güzel birkaç günün anısıyla doldurdum düşlerimi. Benimle evlenir misin? 1996 yılında Sevgililer Günü'nde, Oprah Winfrey televizyon şovunun çekimlerinde, aynı adam 40 yıllık eşine duyduğu sevgiyi bir kez daha milyonlar önünde anlattı. Aşk Ebruli. Bu hikaye gerçek bir aşk mektubundan alıntıdır. İçime doğdun birden, yüreğime düştün, damladın yüreğinden yüreğime. Az önce az önceydi. Aslında hep korkardım. Bir gün, bir yıldız kayarken, ya ben, ona yetişemezsem veya dileğimi unutursam, ya da dileyecek bir düşüm yokken, bir yıldız kayarsa diye. Ama senken dileğim, seni dilemişken, bir yıldız tuttum, bir dilek kaydı. Bir kumsal düşledim o an ve bir aşk çizdim. Aşkın, Ebruli yürek kumsalı. Sular, zülaliyle habire vuruyor kıyıya. Her vuruşta da bir parça yontup götürüyor kayalardan. Kayalar